Kandiliniz mübarek olsun. Kandiliniz mübarek olsun.
Oradan al gel hadi. Sırayla ha.
Sizden mübarek olsun.
Mübarek olsun.
Sağ ol, teşekkürler, sizden mübarek olsun.
Kandiliniz mübarek olsun.
Teşekkür ederim.
Torpil daha şeyden. Tamam burada atmıyor, hadi gidelim. Neyse gel. Yok muymuş?
Tek tek bırak. yirmi, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş. Arabaya koyun bunu da. Şuna bak abi. Birinci sınıf yirmi,
yirmi.
on altı tane de orada olacak. yirmi iki, yirmi dört, yirmi dört, yirmi altı tane.
Seni çekmiyorum zaten.
Üç ayların başlangıcı Konya'mızda çok önemli bir etkinlikle kutlanıyor. Yılların bir geleneği, şivlilik ismini verdiğimiz geleneği yaşatmak adına biz de yoğun bir çaba sarf ediyoruz. Bu yıl özellikle ara tatile gelmesiyle birlikte çocuklarımızı şivliliği bir karne hediyesine dönüştürdük. Ana sınıfı, ilköğretim bir, iki, üç ve dördüncü sınıfta okuyan toplam iki yüz bin çocuğumuza şivlilik kutularını hediye ettik. İçerisinde şivliliği anımsatacak hediyeler, zeka oyunları ve üç ayları anlatan bir bilgi notu oldu. Aslında bu Konya merkezin bir geleneği ama Büyükşehir Yasası'yla birlikte otuz bir ilçemizdeki yaklaşık iki yüz bin çocuğumuz şivlilik geleneğiyle tanışmış oldu. Geleneklerimizi yaşatmayı çok arzu ediyoruz. Çünkü bu tür kültürleri nesilden nesile aktarılması bizim en önemli görevlerimizden birisi. Bir de bu yılın e, önemi Şivliliğin ara tatile denk geliyor olması. Üç ayların başlangıcı olan ilk perşembe günü aslında şivliliktir. E, ama karne hediyesiyle birlikte çocuklar şivlilikle tanışmış oldular. Ayrıca çarşamba günden itibaren çarşamba, perşembe Cuma, cumartesi ve pazar günü Selçuklu Kongre Merkezi'nde Selçuklu Belediye'mizle birlikte çocuklarımız için çok büyük bir eğlence hazırladık. Aslında eğlenerek öğrenebilecekleri, hoşça vakit geçirebilecekleri, üç ayın başlangıcını onlara hatırlayacak etkinliğimize de tüm Konya'dan ve bölgeden misafirlerimizi Konya'ya davet ediyoruz. Böylece çocuklarımız bir taraftan çok güzel vakit geçirecekler ama bir taraftan da üç ayların başlangıcını, Regaip Kandili'ni, üç ayların ne anlama geldiğini de onlara anlatmış olacağız. Geleneklerimizi yaşatmak için Konya Belediyeleri olarak gayret gösteriyoruz. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Tabii bizim çocukluğumuzda e, şivlilik aslında mahallede e, büyük bir etkinlikti e, ve çocukluğumuzun belki en güzel hatıralarını şivlilikte yaşadık. Çünkü e, arkadaşlarımızla birlikte kapıları çalarak şivlilik adı altında bize verilen hediyeleri toplamak, onu akşam adeta odanın ortasına sererek o günün hasılatını değerlendirmek çok büyük bir etkinlik ve çok büyük bir eğlenceydi. Bu geleneğin mutlaka yaşatılması gerekiyordu. Onun için biz çocuklarımıza hediyeler göndererek, çocuklarımıza etkinlikler düzenleyerek onların şivlilik geleneğini ve üç ayları unutmamalarını ve bu geleneğin nesilden nesile aktarılmasını sağlamış oluyoruz. Konyalılar bu konuda çok bize destek veriyorlar. Özellikle sosyal medyada şivlilik kutularıyla çocukların güzel videolarını, fotoğraflarını paylaşıyorlar. Aslında temel ama çocukların zihninde güzel bir hatıra bırakabilmek. Yaşları ilerleyince onların da bu geleneği kendi nesillerine, çocuklarına, torunlarına aktarmasını sağlamak.